Napoli, Lille'den transfer ettiği Victor Osimhen'in sözleşmesine ilk anda yüz otuz milyon euroluk serbest kalma bedeli koydu. Geçen sezon başında İtalyan devi başta Chelsea ve Al Hilal olmak üzere bazı zengin kulüplerle bu rakam üzerinden görüşmeler yaptı. yüz otuz milyon eurodan başladı Suudi ekibi bu sezon olduğu gibi geçen sezonda da Osimhen'i almak istiyordu. Sözleşmesinde yazan yüz otuz milyon euroyu az bir indirimle ödenmeye hazırdı. Günün finalinde transfer gerçekleşmedi. Osimhen de kiralık olarak Galatasaray'a geldi. Bu süreçte Nijeryalı Yıldız'ın sözleşmesine Ocak ayında transferi gerçekleşmesi durumunda yüz milyon euroluk bir serbest kalma maddesi eklendi. Nijeryalı Yıldız'a devre arasında da teklifler geldi. on beş gün yetmiş beş milyon euro oldu. Osimhen yaz transfer döneminde de bunları reddetti. Eğer o teklif kabul edilmiş olsaydı, Galatasaray'ın kasasına belli bir rakam girecek. Rakam bir Temmuz eksi on beş Temmuz iki bin yirmi beş tarihleri arasında yetmiş beş milyon euro olarak fixlendi. Al Hilal bu rakamı ödemeye hazırdı. Ancak Osimhen, Galatasaray'da kalmak istediği için yıllık kırk milyon euro maaşı reddetti. yirmi bir milyon euro alacak Galatasaray yirmi bir milyon euro karşılığında üç artı bir yıllık sözleşme imzalayan Nijeryalı oyuncunun yeni sözleşmesinde bir serbest kalma maddesi yer almıyor. Sarı Kırmızılı yönetim ve Osimhen'in herhangi bir serbest kalma maddesi üzerinden görüşmediği de gelen bilgiler arasında.